Günaydın arkadaşlar. Aracımız Mondeo M K dört. Ama göstereceğim şey Ford grubu dizel araçların birçoğunda mevcut. Antalya'dayız. Hava burada da oldukça soğuk. Şimdi aracımıza biniyoruz. Fırtınadan kalan yapraklar. Evet. Gördüğünüz gibi motor sıcaklığımız da yedi derece. Kontağımızı çevirdik. Bu arada dijital klimalı araçlarda mevcut göstereceğim şey. Kısaca şimdiden bahsedeyim. Ek ısıtıcı P T C heater diye geçer. Aracımızı çalıştıralım. Evet. Hem motor hem dış hava sıcaklığı şu anda sekiz derece. Kaloriferimizi açıyoruz.
yirmi yedi Kasım iki Aralık'ta.
Kaloriferimizi açtıktan sonra hemen gördüğünüz gibi aracın sağında bu ek ısıtıcımız devreye giriyor. Elektrikli bir ek ısıtıcı. Araçtan elektriği alarak kalorifer fanının önünde yer alıyor. Oradan bize araç soğukken dahi sıcak hava üfürmeye başlıyor. Bu sayede daha hızlı ısınıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Herkese iyi günler.